Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, eşyalardan çok kayıp oluyor ve kişinin Allah muhafaza ailesi, çoluk çocuğundan da birileri kaybolabiliyor. Şimdi böyle bir olay Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Hazreti Ömer Efendimizin evladı kaybolduğunda oluyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın evladı kaybolduğu zaman bir dua okuyor. Günde 25 defa okunması gerekiyor. Bunu okuyun, Allah'ın izniyle kaybolan eşyanız kısa zamanda geri dönecektir. O da hemen okuyalım beraber. Zaten de yazacağım. Siz de oradan okursunuz. Allahümme rabbet dalleti ve hadiyet dalleti rudde aleyye dalleti bi kudretike ve sultanike fe inneha min fadlike ve ataik. Günde 25 defa okunacak. Allah'ın izniyle Mevla Celle Celaluhu Hazretleri kısa zamanda bu kaybolan eşyayı her neyse onu size geri döndürecek. Manası nedir? Ey kaybolanları Rabbi ve kaybolanları ve yolunu kaybedenlerin doğru yola kılavuzlayan Allah'ım, kudretin ve saltanatının hakkı için kaybettiğim şeyi bana iade eyle. Çünkü bu senin fazlı ve keremindendir. Mevla Celle Celaluhu Hazretleri kaybolan eşyalarımızı ya da herhangi bir şey Allah'ım kısa zamanda bulabilmeyi nasip etsin. Bir de Yasin-i Şerif var kıymetli kardeşler. Bu bundan ayrı. Yasin-i Şerif de aynı şekilde okunduğu takdirde niyet edilirse, Allah'ım şu eşyam ya da şu şeyim kayboldu, bunun kısa zamanda dönmesini istiyorum, bana dönmesini istiyorum diye niyet edilirse Allah'ın izniyle o kısa zamanda ona dönecektir. Mevla Celle Celaluhu Hazretleri sıkıntılarımızı izale etsin. Allah'ım rızayı şerifini kazanabilmeyi nasip etsin. Amin ya Rabbel Alemin.